Kamil Ocak Kapalı Spor Salonumuzun artık sonuna doğru geliyoruz. Sağ duvarımıza da bir akordeon tribün sistemi ayarlayarak oturma kapasitemizi 3800'ün üzerine çıkardık. İnşallah 25 Aralık'ta açılışımızı yapacağız.
Sağ olsun bakanımız da bugün şantiyelerimizi dolaşıyoruz. Bir iddiamız var, spor şehri Gaziantep olacağız. Bu iş tesis istiyor. Gençlik Spor Bakanlığımızla ortak protokol yaptık. Ete kemiğe bürünmüş halini eserlerin artık çalışarak son haline geldiği noktadayız. 25 Aralık bizim için çok önemli. Gaziantep'in kurtuluşunda ulusal ve uluslararası bütün müsabakaların yapıldığı, bütün takım oyunlarının basketbol, voleybol, handbol olmak üzere bütün her şeyin standartlara, FIBA standartlarına uygun hale dönüştürüldüğü bir salonu tamamlamak üzereyiz. Aynı anda 3800 kişinin burada izleyici olduğu, seyirci olduğu ve bütün uluslararası müsabakaları yapacağımız bir bütünün parçaları olan bu projede sonuna kadar geldik. İnşallah 25 Aralık'ta uluslararası bir müsabakayla dünyaya tanıtacağımız bir çalışmayı tamamlayacağız. Şehrimize hayırlı olsun. Güle güle kullanalım.
Çok güzel bir proje. İnşallah az önce değerli başkanımız da söyledi. 25 Aralık'a inşallah yetişecek. Kamil Ocak'ta herkesin bir anısı var, hatırası var. Onun yaşatılması adına da hem bu ismin verilmesi hem de uluslararası standartlara uygun, daha modernize bir tesisin şehrimize kazandırılması çok kıymetli. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımız, çok değerli bakanımıza Fatma Şahin Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyorum hemşehrilerimiz adına. Tüm Gaziantep'li gençleri basketbol oynamaya, voleybol oynamaya, handbol oynamaya çok güzel, muhteşem eser açıldığında yeni yılla beraber onları da bekliyoruz. Emeği geçen herkese, Büyükşehir ekibimize ve tüm işçilerimize teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun şimdi.
Emeğinize sağlık, elinize sağlık.